Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bu ilk videomuz olacak. Arkadaşlar ortalama bir, bir buçuk aydır sizlere video yapamıyordum, çekemiyordum. Biraz ufak tefek sağlık sorunlarından dolayı ve iş yükü yoğunluğundan dolayı sizlere fazla video çekemedim. Bu konuda hakkınızı helal edin. Arkadaşlar biliyorsunuz ben sizlere boş içerikler, işte böyle olur olmadık şeylerle karşınıza çıkıp hem sizin zamanınızı almak istemiyorum hem de boşuna içerik üretmek istemiyorum. Her zaman sizlere faydalı bilgiler sunabilmek için videolar, içerikler üretiyorum. Siz de benimle bu konularda etkileşimde oluyorsunuz ve burada birbirimize karşılıklı fayda sağlamış oluyoruz ve bunu devam ettiriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda yine ötv muafiyeti ile alakalı bazı konular konuşuluyor. Bazı şeyler gündemde. Yani 10 yıllık süre mahkeme kararıyla iptal mi oldu, araç alınabiliyor mu, alınamıyor mu gibi bana tonlarca mesaj geliyor, tonlarca soru soruyorsunuz. Bu noktada sizlere böyle bir video yapma kararı aldım. Umarım sizler için de faydalı olur. Umarım siz de beğenirsiniz diyorum ve konuyu çok fazla uzatmadan konumuza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi olay şu, bir arkadaşımız örnek veriyorum 2019'da araç almış, 2024'te satmış ve tekrar araç alamadığı için bir mahkemeye başvurmuş ve o mahkemede ona tekrar araç alabileceği noktasında bir karar vermiş ve o arkadaşımız araç alabilecek duruma gelmiş. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken bazı noktalar var. Bizim kişisel olarak yani vatandaş olarak başvurabileceğimiz yerel mahkemeler var. Bu mahkemelere başvurduğumuz zaman hukuksuzluk veya konumuzda mağdur olduğumuzda veya işte işleyişi bir şekilde biz dava edebiliyoruz ve kazandığımız zaman bu bizim lehimize veya aleyhimize sonuçlanabiliyor ve ona göre neticelenebiliyor. Şimdi burada herhangi bir emsal karar veya işte bu arkadaş yapmış, ben de bu durumdayım, ben de bu arkadaşın davasını, dosyasını, şunu bunu alayım, emsal karar göstereyim, ben de gideyim araba alayım vesaire diyemiyorsunuz maalesef. Çünkü o karar o kişiye özgü çıkmış yerel mahkemeden bir karardır. O kararı bir üst mahkemede onayamıyor ve onadığı zaman da o emsal karar olamıyor. Çünkü o kişinin kişisel problemiyle alakalı bir durum olduğu için böyle bir emsal karar söz konusu değil. Bizim beklediğimiz konu biliyorsunuz Muhalefet Partisi'nin açmış olduğu Yargıtay'a bu davanın, kanunun kaldırılmasıyla alakalı mağduriyet doğurduğuna dair olan davayı bekliyoruz hala. Henüz sonuçlanmadı. Biraz orada işler yavaş işleyebiliyor. Ama bekliyoruz. Takipteyiz bu konuda. Bu nedenle dediğim gibi kişisel olarak açılan mahkemeler arkadaşlar herhangi bir şey değil. Ha, burada şu var. Bu kişisel olarak siz bu konuda gidip mahkeme edemezsiniz vesaire gibi bir konu da yok. Siz de aynı şekilde mağdur olduğunuzu düşünüyorsanız, bu noktada sıkıntı yaşıyorsanız siz de gidip mahkemeye başvurabilir. Siz de hakkınızı elde edebilirsiniz. Bu birçok şeyde böyle. Mesela engellilerin emekliliği konusunda da bazı problemler var. Onlarda da aynı şekilde mahkemeye başvurup sonuçlanan, olumlu sonuçlanan arkadaşlar oluyor. Sürekli olarak onlarla da böyle irtibat halindeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sizin hukuk süreciniz, yani sizin dava etmeniz ve bu davanın sonuçlanmasıyla alakalı olan bir süreç. Çünkü bu bir yasa. Hani yasa dava edilemez ama siz bu yasadan önce araç almışsınız, yasadan önce satmışsınız ve şimdi araç alamıyorsunuz, mağdur durumdasınız. Bu noktada siz bir mağduriyete uğradığınızı düşünerek dava açabilir ve bu davayı bir tabii kazanabilirsiniz. Yani aslında baktığımız zaman akla mantığa sığmayan bir yani yürütme şekli bu arkadaşlar. Yani bakıyoruz 10 yıl boyunca araç alamazsın. İşte daha önce aldıysan bu 10 yıl içinde vesaire. Bu zaten akla mantığa uyan bir şey değil. Bunun ben Yargıtay tarafından iptal olabileceği kanısındayım. Dediğim gibi muhalefet partisinde vermiş olduğu bu tasarı üzerine, ama süreç çok yavaş işliyor arkadaşlar. Bu sürecin yavaş işlemesi de işte bizlerin mağduriyetini, bizlerin durumunu biraz daha ileri boyuta taşıyor. Bu noktada tabii ki biz de sabrımızı sınayan şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Biliyorsunuz engel durumu, engelli olma durumu, engelli yakını olma durumu kolay şeyler değil. Bu durumlar gerçekten insan hayatını zorlayan, psikolojisini zorlayan şeyler. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Ben kendim de bir engelli olarak ve ağır engelli olarak sizleri çok net anlıyorum ve sizle empati kurmuyorum. Siz de birebir ben de bunların aynı şeyleri yaşıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben hayatın daha çok pozitif noktasındayım ve sizlere böyle bilgi vererek, sizlerle etkileşim kurarak sürekli olarak bir mücadele içerisindeyim. Sizlerle Bu konuda bana desteğinizle, bana göstermiş olduğunuz ilgiyle, alakayla bana destek veriyorsunuz. Bunun için de size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi böyle gelişmeler olduğunda, böyle şeyler olduğunda sizlere gerekli videoları, gerekli içerikleri, bilgi aktarımını sağlıyorum. Dilim döndüğünce, bilgim yettiğince diyeyim arkadaşlar. Devamında daha öncesinde işte satın alınabilen arabaların videosunu falan yapıyordum. Pek bir araba kalmadığı için aslında video yapmak istemedim ama ya yeni bu duruma maruz kalan, yani küçük yaşta engellisi olan veya yeni araba alacak olan arkadaşlardan da bu konuda çok talep geliyor. İşte yine de arabaların videosu olsa ne alabiliyoruz, ne kadar alabiliyoruz, hesaplama nasıl, rapor nasıl alıyoruz vesaire gibi bana mesajlarınız geliyor. Bu noktada da hani onların da bir suçu günahı yok sonuçta. Belki de benle tanışmadılar, belki de kanalımızla tanışmadılar. O yüzden bilmiyorlar. Bu noktada onlara da tekrar içerikler üretmeye devam edeceğim sizlerle birlikte. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu konuda böyle bir bilgi vermek istedim sizlere. Umarım siz de beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.